Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir meze tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel bir meze. İsterseniz özel günlerinizde meze olarak yapın. İsterseniz akşam yemekleriniz yanına salata olarak yapın. Gerçekten çok lezzetli. Sizlere de yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Evet, sizleri fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Şöyle iki tane büyüklerinden havuç kullanıyoruz arkadaşlar. Bir tane de yine büyük ekmek ayvamız var. Şimdi ilk önce bir kabuklarını soyalım. Daha sonra tekrardan yıkayacağım. Şimdi bir yıkadım. Soyduktan sonra yıkayacağım arkadaşlar. Hemen rendelemeye başlayacağım. Evet, şöyle kabuklarını soydum ve yıkadım tekrardan. Hemen rendemizin şöyle iri dişli olan tarafıyla arkadaşlar hepsini rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, havuçlarımı, ayvamı rendeledim. Hemen tavamın altını yaktım. Şöyle yarım çay bardağı bile değil arkadaşlar. Yani çeyrek diyelim. Zeytinyağımızı şöyle tavamıza alıyorum. Ocağımızın altını şimdilik bir kısalım. Hemen zeytinyağımızın üzerine 2 diş sarımsağımı rendeleyeceğim. Rendeledikten sonra sarımsağımızı hemen şöyle 1-2 tur karıştırdıktan sonra havucumuzu ve ayvalarımızı da ekleyeceğiz. Evet, şöyle 1-2 tur karıştıralım. Fazla da sarımsaklarımızı kavurup da tadını acılaştırmayalım. Evet, yağımız şöyle bardağımızın altına süzülmüş. Onu tekrardan tavamızın içerisine şöyle bıraktım.
Evet, hemen rendelediğimiz havuçlarımızı, ayvamızı şöyle ekliyoruz ve diriliği çıkana kadar orta ateşte ara ara karıştırarak zeytinyağında kavuralım. Evet, şöyle yeteri kadar kavurdum. Hem havuçlarımızın hem ayvamızın diriliği tamamen gitti arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Hemen çabucak soğuması için şöyle bir tane kasemizin içine alıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ayrı bir kaseye aldığım için çok çabuk bir şekilde soğudu. Hemen üzerine şöyle katı yoğurttan koyacağım. Süzme yoğurt da çok güzel olur ama süzme yoğurdu buzluğumdan çıkarmadığım için ben böyle yoğurdun katı kısmından koyuyorum. Evet, şöyle 4 yemek kaşığı yoğurt ve şöyle göz kararı biraz daha içerisine hemen mayonez sıkıyoruz. Şöyle bir karıştıracağım. Eğer az gelirse tekrardan ilave yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle küçük bir tutam da dereotu doğradım. Dereotumuzu da ekleyelim. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Bakalım yoğurdu, mayonezi yeterli olacak mı? Evet, şöyle çok az daha karıştırdım. Çok az daha hemen mayonez ekledikten sonra artık şöyle tekrar karıştırıp şöyle güzel bir servis tabağına alacağım. Daha sonra sizlerle ocağımızın başına geçip şöyle güzel bir salatamız için sosumuzu hazırlayacağız.
Evet, şöyle mezemizi servis tabağına aldım arkadaşlar. Hemen tekrar ocağımın başına geçtim. Küçük bir yağ tavasını elimin önüne aldım. Hemen yağ tavamıza yine çeyrek bardak çay bardağıyla çeyrek bardak şöyle zeytinyağımızı tavamıza alalım. Hemen ocağımın altını bir miktar açtım. Şimdi güzel bir sos hazırlayacağız. Gerçekten bu mezemize, artık meze mi diyelim, salata mı diyelim, çok lezzetli bir tat verecek. Hemen şöyle yağımız bir miktar ısınsın. Evet, şöyle biraz yağımız ısındıktan sonra 3 yemek kaşığı susamımızı ekliyoruz. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Zaten bir kere denediğinizde sıklıkla yapacağınız güzel bir tarif. Evet, şöyle susamlarımı zeytinyağımın içerisine ekledim. Şöyle birazcık kavrulsun, hem rengi değişsin, fazla da kavurup da susamlarımızı yakmayalım. Yani tadını acılaştırmayalım. Şöyle sürekli karıştırıyoruz başında ayrılmadan. Evet, şöyle yavaş yavaş susamlarımızın rengi dönmeye başladı. Bu kadar kavurmamız yeterli. Hemen şöyle küçük bir kase iri doğranmış cevizimizi ekliyoruz ve cevizimizle şöyle bir dakika kısık ateşte kavurmamız yeterli olacak. Evet, bu kadar kavrulması yeterli. Hemen bu aşamada şöyle bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Artık ocağımızın altını kapatalım. Daha fazla sosumuz yanmasın. Evet, artık bu güzel sosumuzu şöyle mezemizle sıra geldi buluşturmaya. Evet, şimdi sıra geldi mezemizin sosunu dökmeye. Gerçekten çok lezzetli olacak arkadaşlar. Bu şekilde denediğinizde bu üzerine döktüğümüz sos ayrı bir mezemize lezzet katacak. Evet, şöyle kaşığımla oluklar şeklinde yaptım. Şöyle güzelce mezemizi alsın diye.
Evet sevgili canlar, bugün de sizlerle beraber mutfağımızda çok güzel bir meze yaptık. Bu tarifimi de gönül rahatlığıyla yapıp yiyebilirsiniz. Artık bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ufak bir ricam daha olacak sizlerden. Sizler de videolarımı sevdiklerinizle, yakınlarınızla ve ailenizle paylaşırsanız bana destek olursunuz ve kanalım sizler sayesinde günden güne büyür ve ben de emeğimin karşılığını sizler sayesinde alırım arkadaşlar. Evet, artık bir tarifimin sonuna geldim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.